Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. Virgüllü binary sayısını desimale çeviriniz diye sormuşlar. Evet, iddialı bir soru. Başlayalım, başlayalım. Ee, sevgili kardeşlerim, yeniden yazmayacağım. Şurası sıfır virgül beşler basamağı malumunuz. Şurası sıfır virgül yirmi beşler basamağı. ikinin eksi birinci kuvveti, eksi ikinci kuvveti, ikinin eksi birinci kuvveti, ikinin eksi ikinci kuvveti diye başlarsam eğer bir bölü dörtler basamağı, yani sıfır virgül yirmi beş rakamını buradan elde ediyoruz. Şurası sıfır virgül beşler basamağı, yarımlar basamağıydı zaten. sıfır virgül beş. Evet. Buradan başladım. Şuradan bir tane teknik geliyor sevgili kardeşlerim. Teknik bir nokta sıfır sıfır diyebilirsiniz. İkiliğimiz var mı? Yok. Dörtlük basamağımız da var mı? Var. Buradan bir tane dört geliyor. dört virgül sıfır sıfır yazmama gerek var mı? Yoktu ama ben yazı vereyim. Bir dahaki sefere yazmayacağım yalnız. Şurada sekizler basamağımız var. sekiz. on altılar yok. otuz ikiler yok. altmış dörtler basamağımız var. altmış dört. Basamakları alt alta getirmeye çalışıyorum. Virgülleri alt alta getirmeye çalışıyorum. Dikkat ettiniz. yüz yirmi sekizler basamağında sayım var gördüğünüz gibi. yüz yirmi sekizler basamağı. iki yüz elli altılar basamağında sayım yok. beş yüz on ikiler basamağında sayım var. beş yüz on iki. Evet. Şimdi toplayabiliriz. beş, yedi. Virgülden sonra yetmiş beş rakamımız var. İyi mi? Şimdi birler basamağıma bakıyorum. beş, on üç, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi yedi. yirmi yedi, yedi, iki tane onluğumu elime aldım. iki tane onluğum var. altı onluk, sekiz onluk, dokuz onluk, on bir tane onluk. Yani bir tane onluk, bir tane yüzlük var. Onluğumuzu onlar basamağına yazdım. Yüzlüğü elime aldım. beş, altı, yedi tane de yüzlüğümüz var gördüğünüz gibi. yedi yüz on yedi virgül yetmiş beş desimal sayısına karşılık geliyormuş. Evet. Bilgisayarın anlayacağı sayı, bizim anlayacağımız sayı bir floating point sorusuydu. Yani kayar nokta sorusuydu. Bunu yapıverdik diye düşünüyorum. Umarım e, işlem hatası yapmamışızdır. Evet. Görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sa- sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.